Evet arkadaşlar, değişkenlere dair son keyword'ümüz olan dynamic keyword'ünü inceliyor olacağız. Dynamic şahsına münhasır bir keyword'tür. İncelediğimizde de net göreceksiniz. Çok fazla kullanmayız ama spesifik noktalarda hayat kurtaran bir keyword'tür diyebiliriz. Şimdi gelin bunları yansıtmaya çalışalım. Arkadaşlar, dynamic, hemen şöyle başlığımızı da atayım bir yandan. Şimdi dynamic var'a çok benzer. Sadece var'ın runtime'daki versiyonudur. Şimdi gelin bunu bildiğimiz konudan inceleyelim. Bir var değişkeni oluşturduğumda var ne yapıyordu? Compiler değere bakıyordu. Hani bunu development aşamasında, yani bunu compile seviyesinde yapıyordu. Bakıyordu. Bunun değeri ne? 5. Yani integer. Ha, integer olarak x şey a'yı, var değişkenini o şekilde davranış sergiletiyordu. Dolayısıyla biz a bu süreden sonra arkadaşlar, şöyle gelirsem eğer şuraya, bundan sonra ne davranışı sergileyecektir? A int davranışı sergileyecektir. Sergileyecektir. Doğru mu? Ya zaten bunu biliyorduk. Şimdi bu ne zaman sergileniyor arkadaşlar? Compile süresinde. Ya bir yandan development aşamasında da diyebiliriz. Yani geliştirme sürecinde buradaki davranışını sergiliyor. Şimdi Dynamic'e gelirsek eğer, Dynamic'le arkadaşlar bir değişken tanımladığımızı varsayalım. Şimdi development aşamasında sen bunun değişken türüne büründüğünü görmeyeceksin. Değerin türüne büründüğünü görmeyeceksin. Normalde var bürünüyordu. Tamam, bunda sıkıntı yok. Ama dynamic arkadaşlar burada development aşamasında A'nın hala dynamic olduğu gözlemlenecektir. Tamam. Peki bu ne zaman verilen değerin türüne bürünecek? Arkadaşlar, ne zaman ki uygulama derlenip çalıştırılır, o zaman dynamic, yani dinamik olarak runtime'da ilgili değerin türüne bürünmüş olacaktır. İşte bu kadar. Yani arkadaşlar, bu da runtime'da bürünmeyi runtime'da gerçekleştiren bir keyword'tür. Şimdi ikisinin arasındaki farkı hemen gelin metinsel olarak da yazalım. Var derleme aşamasında değerin türüne bürünürken virgül dynamic ise runtime'da verilen değerin türüne bürünecektir. Şimdi arkadaşlar, haliyle ikisinin arasındaki fark bu. Aslında bu şekilde çalışıyor. Ama şöyle bir durum var. Şimdi Dynamic'in runtime'da çalışmasının getirdiği dezavantaj diyemeyeceğim farklı durumlar var. Hani dezavantaj değil, birazdan göreceksiniz. Farklı durumlar olacak. Şimdi o farklı durumları inceleyelim hep beraber. Ben burayı kaydediyorum.
Şöyle devam edelim. Şimdi bakın var'dan başlayalım. Var dedim, a dedim, 5 dedim. Şimdi var a 5 dediğimizde 5'in türü ne? Integer olduğu için var direkt integer'a büründü. Burada görebiliyorum. Yani var bundan sonra a değişkeni direkt integer davranışı sergileyecek. Nokta dediğim zaman integer'a ait bütün veriler gelecek vesaire. Şimdi aynı işlemi dynamic alt tire a deyip 5 dediğimde arkadaşlar 5 değerini direkt derleme aşamasında bürünmeyeceği için bakın hala a'nın üzerine geliyorum. Hala dynamic. Ne zaman bu 5'in türüne yani integer'a bürünecek? Çalıştırma runtime'da, çalıştırma zamanında. Anladınız mı fark? Dolayısıyla alt tire a nokta dediğim için hala dynamic olduğundan dolayı, yani şu anda türü hala belli olmadığından dolayı herhangi bir değer gelmemekte. Herhangi bir metoda vesaire erişememekteyim. Niye? Türünü bilmiyor. Belki bu string'tir. String fonksiyonlarını mı getireyim? Belki integer'dır. Integer fonksiyonlarını mı getireyim? Ne getireyim bilmiyorum diyor. Onun için hiçbir şey getirmiyor sana. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla runtime'da gelmesinin altında yatan belki bizim için hani bir negatif etkisi olan şey gelecek memberları burada göremememiz. Ama amaç da zaten burada görmek değildir. Runtime'da gelebilecek verilere bürünen bir keyword'ümüz var. Bundan güzeli mi var ya? Düşünsenize. Uzaktan veri geliyor. Verinin türünü bilmiyorsunuz. Ona karşı bir karşılayıcı bir tür oluşturmamışsınız. Dynamic desen bunu karşılarsın. Runtime'da dynamic gelen türe göre direkt bürüneceğinden dolayı runtime'da sen bunu çok rahat bir şekilde yönetebilirsin. Bir de olayı öyle düşünmek lazım. Dolayısıyla arkadaşlar bunu ileride web kısmında bununla ilgili güzel bir örneklendirme yapacağım. Yani dynamic keyword'ünün kilit olarak kullanıldığı bir nokta var. O noktayı ben size mümkün mertebe göstermeye, bir tecrübe olarak aktarmaya çalışacağım. Şimdi Dynamic'in arkadaşlar yapısal olarak şöyle bir özelliği var. Runtime'da atanan değerin türüne bürüneceğinden dolayı atanan değerin fonksiyonlarını ya da alttaki property dediğimiz özelliklerine runtime'da erişebiliyor. Ama burada erişemiyor. Örneğin A'nın içerisinde şu anda toString diye bir fonksiyon var mı? Normalde olacak arkadaşlar. Neden olacağını da toString'in ne olduğunu da falan ileride anlatacağım. Ama şu anda gelmiyor. Bakın ben elimle, kendi irademle yazdım. Ne zaman uygulamayı çalıştırdım, ayağa kaldırdım arkadaşlar, o zaman ilgili fonksiyonu integer'a döneceğinden dolayı integer türlerdeki değerlerde de toString olacağından dolayı toString'i runtime'da çalıştıracaktır. Ama ve lakin bakın direkt integer'a nokta dediğimde toString zaten buraya geliyor. Yani türün belli olsaydı direkt çağırabilecektim, direkt görebilecektim. Ama dynamic olduğu için hani belki yoktur diye bir şüphe de var. Runtime'a bırakıyor. Peki olmayan mesela toString Ahmet diye bir komut olur mu? Olmaz. Dolayısıyla ben bunu çalıştırdığımda hala hata vermiyor. Bakın uygulama kodu compile ediyor. Compile ettikten sonra ayağa kaldırıyor. Ayağa kaldırdığında runtime'da dynamic A 5'e yani integer'a dönüşüyor. Integer'a dönüştükten sonra toString Ahmet değerini, metodunu çağırmaya çalışıyor. İşte runtime'da yaptığı için bunların hepsini orada anlıyor ki böyle bir değer yok. Böyle bir metot tanımlanmamış. Patlıyor arkadaşlar. Tamam.
Yani biz çağıracağımız nitelikleri de, metotları da, property'leri de bilemeyeceğimizden dolayı dynamic kullanımı biraz zahmetli. Ama çok kritik noktalarda baya baya bir işlem görüyor. Şimdi birazdan onu da özetleyip dersimizi sonlandıracağım. Şimdi arkadaşlar, Dynamic'in bir süreçte hangi türe dönüştüğünü görmek istiyorsanız eğer ben şunu kapatayım, şunu da kapatayım. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela konsola alt a'nın get type'ını yazdırabilirsiniz. Tabi normalde bu get type türü belli olsaydı direkt gelecekti. Get type türü getiren, türün ne olduğunu söyleyen bir fonksiyon. Şu anda runtime'da dönüşeceğinden dolayı içinde hiçbir şey bilmiyor. Bilemediğinden dolayı ben direkt yazıyorum arkadaşlar. Yazdıktan sonra bakın runtime'da neye dönüşmüş? Integer'a dönüşmüş. Bakın burada bana söylüyor. Eğer ki buradaki değerim integer değil de string olsaydı runtime'da neye dönüşecekti bu? Dikkat. Runtime'da arkadaşlar bakın string'e dönüşecekti. Anlaşıldı mı? Bir başka yapacağımız kritik. Hani bunu artık hızlı geçeceğim. Şimdi normalde bakın şimdi a çarpı 5 dedim. Ya hocam, metinsel olan bir ifadeyi sen 5 ile çarpıyorsun ve hata vermiyor. Hayır arkadaşlar, şimdi diyor ki ya kardeşim bak çarpı diyor ki kardeşim sen sağdakini sayısal verdin, sıkıntı yok. Soldakini dynamic verdin. Bu muhtemelen runtime'da sayısal olursa ben bu işlemi yaparım. Yok eğer sayısal olmaz başka bir türde olursa patlarım diyor. Haliyle runtime'da bunun kararını vereceğinden dolayı bu şekilde bir işlem compile aşamasında hata vermeyecek. Runtime'da hatayı verecektir. Biz bir yerde bir şey unutmuşuz. Hemen bakalım. Ha, şuraya bir iki nokta yazmışız. İki nokta üst üste koymuşuz. Geçiyorum şimdi. Sildim hemen. Orada fazlalık oluşturmuşum. Şimdi arkadaşlar bakın runtime'da diyor ki ya kardeşim string ile integer'ı sen bu operatörle işlem yapamazsın diyor. Çarpamazsın diyor. Runtime'da anlıyor bunun string olduğunu. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani var gibi değil. Dynamic runtime'a bırakıyor bütün kararı. Sen diyorsun ki ya bu eğer sayısal olabilir. Sayısalsa sen bunu 5'te çarp. Gelen veri sayısal değil. Patlayacak. Yapacak bir şey yok. Tamam. Ama var direkt türü bileceğinden dolayı gelen tür string ise burada izin vermez zaten. Derleme aşamasında bunu engeller. Tamam. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir de son vereceğim bir kritik daha var. Dynamic'te şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Hani varda değeri atadığın zaman ondan sonra değeri değiştiremiyorsun. O değere büründüğü için neyse o olarak devam ediyor ya. Dynamic'te şöyle bir durum var arkadaşlar. Hemen gelin bunu yazalım. Dynamic keyword'ü runtime'da türü belirleyecektir. Lakin kararlı davranmayacaktır. Hocam ne demek bu? Bak şimdi dynamic diyorum. X diye değişkenimi oluşturdum. Ahmet dedim. Tamam. Şimdi konsola geldim. X.getType diyorum. Bir bunun türünü yazdıralım.
Şimdi runtime'da diyorum ki sen bunu 3.14D'ye dönüştür. Gel bunu bir daha x.getType'ını yaz. Normalde bir programcı ne bekler? Ulan runtime'da olsa sen bunun türünü belirledikten sonra şu işleme bir daha izin vermemelisin. Yani string olmalı runtime'da, artık kararlı olmalı ve başka türe atanmamalı diye beklersin. Ama ve lakin dynamic arkadaşlar bu konuda biraz daha karaktersiz davranıyor ve diyor ki runtime'da diyor benim türümü değiştirebilirsin diyor. Şimdi mülakata girdin. Adam sana sordu. Şöyle bir kod verdi. Mümkün müdür? Arkadaşlar ne yazık ki <laughs> Dynamic'te mümkündür. Neden ne yazık ki diyorsam. Evet, böyle bir şey mümkündür yani. Tamam. Ya illa her şey mantığımıza uygun olmak zorunda değil. Çünkü bunun amacı senin mantığına uygun, benim mantığıma uygun olmak zorunda değil. Bunun amacı budur. Runtime'da esnek çalışabilmeni sağlayan bir keyword'tür bu. Diğerlerinin hiçbirinde olmayan özellik bunda vardır arkadaşlar. Son olarak da kara tahtamı açıyorum. Peki bu Dynamic'i biz nerede kullanıyoruz? Arkadaşlar hemen yazalım. Dynamic nerelerde tercih edilir diyelim. Dynamic nerelerde tercih edilir? Türünü bilmediğiniz uzaktan veri geldiğini düşünelim. Şimdi uzak, tamam mı? Bu diyelim ki uzaydan. Uzaydan veri geliyor. Gelen veri arkadaşlar. Şimdi bak data geliyor. Data geliyor. Gelen datanın türünü biliyor musun? Bilmiyorsun. Gelen datanın türünü bilmiyorsan eğer sen bunu runtime'da Dynamic'te karşılayabilirsin. Çünkü bunun türü integer olabilir. Bunun türü boolean olabilir. Bunun türü personel olabilir. İleride referans türlerde göreceğiz. Bunun türü insan türünden olabilir. İşte efendime söyleyeyim satış olabilir vesaire vesaire vesaire. Yani bunun türü her şey olabilir. Bu türlerden hangisi olduğunu bilemediğin durumlarda bunların üzerinde runtime'da bunu bir şekilde karşılayıp içerisindeki bir elemanı tetiklemek istiyorsak Dynamic'i kullanırız. Var'la bu işlemi yapabilir miyiz? Arkadaşlar uzaktan gelen veriler var keyword'ü ile karşılanamaz. Niye? Ya uzaktan gelecek. Var'da ne demiştik? Çünkü var keyword'ü tanımlandığı esnada verinin atanmasını ister, değil mi? Hatırladınız mı? Ya var tanımlandığı esnada veriyi istiyor. Dynamic bekler, sıkıntı yok. Veri geldiği zaman ben ona bürüneceğim runtime'da der. Anlaşıldı mı? Bu senaryoyu şimdilik çok kafanıza kazımanıza gerek yok. İleride ben bununla ilgili güzel bir senaryo web mimarilerine değinirken orada da bayağı geniş kapsamlı bir eğitim tasarlıyorum. Dynamic ile ilgili bir senaryodan bahsedeceğim. Kullanıcılardan, client'lardan gelen, kullanıcıların kullandığı client'lardan gelen istekleri karşılarken bazen türü bilemeyebiliyoruz. Hayat kurtarıcı bir keyword olabiliyor diyelim. Bu şekilde değişkenleri noktalayalım. Sonraki derslerimizde, sonraki konularımızda yavaş yavaş C# dilinin derinliklerine doğru ilerliyor olacağız. Görüşmek üzere.